Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Köy Binası sekizde Kupa Kasıyor serisinin yeni bir bölümüne daha karşınızdayım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda iki bin beş yüz yetmiş dört kupadayım arkadaşlar. Kristal birdeyiz hala. Usta üçe çok az kaldı. Umarım, e, daha doğrusu inşallah bu bölümde bir aksilik çıkmazsa Usta üçe çıkacağız. Usta Ligi'ne çıkacağız Köy Binası sekiz hesabımızla. E, bunu ilk defa yapacağım bu hesabımda. Gördüğünüz gibi en çok kupam şu anda zaten bu. Şu anda bir kalkan aldım iki saatlik. Sürekli hızlandırma yaparak kasmaya başladım. Son iki gündür sürekli hızlandırma yapıp kupa kasıyorum arkadaşlar. Bu bölümü, e, usta, bu bölümde ustaya çıkabilmek için, e, gerçekten bayağı bir uğraş verdim. Umarım beğeniyorsunuzdur bu seri. Devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hala kanalıma abone olmayan varsa bu videoyu izleyip de abone olmayı da unutmasın. Gerçekten uzun uğraş veriyorum bu seriye. Çünkü gerçekten, e, şuradan göstereyim ben. Savunmadan hiçbir türlü kupa kazanamıyoruz arkadaşlar. Full kupa kaybet, kaybederek yani ilerliyoruz. dört saat önce, on dokuz saat önce vesaire görüyorsunuz zaten. Bir de öyle böyle kupalar değil. otuz iki kupa, yirmi sekiz kupa vesaire. İnanılmaz kupalar ki kaybediyorum. Bir köy binası sekiz olduğumuz için bunlar beş gün önce bir tanesi kupa bırakmış bize, bir tanesi yanlış saldırmış vesaire. Çok nadiren oluyor bu. Yani gerçekten görüyorsunuz ne kadar kupa kaybettiğimizi. Savunma olarak bir arkadaş da sormuştu zaten yorumlarda. Köy binası sekizde savunmadan kupa kaybediyorum sürekli, ne yapabilirim falan. Bir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Yani köy binası sekizde savunmadan kupa kazanmamız çok zor oluyor. Ya saldıran çok kötü olması lazım ya da bir aksilik olması lazım ki anca o şekilde, yoksa her türlü alır. Hele bir de köy binası dokuz saldırıyorsa almaması için hiçbir sebep yok. Evet arkadaşlar, dediğim gibi, e, bu bölümde yine Usta üçe çıkmaya çalışacağız. En son bölümde bir kala demiştim. E, videonun başlığında zaten görmüşsünüzdür. Bu bölümde inşallah çıkacağız. Bir aksilik çıkmazsa yine bir sürü saldırı tekrarım var. E, muhtemelen iki saldırı yaparız. Tek saldırıda, e, yirmi altı kupa kazanamayız diye tahmin ediyorum. Ordumu şu anda biraz değiştirdim. Gördüğünüz gibi sekiz ejder, sekiz, e, nedir? Domuz binicisi aldım. Klan kalemede beş tane domuz binicisi at, domuz binicisi atmış arkadaşlar. Konuşamadım. Evet, büyülerimde iki yıldırım, bir şifa, bir de deprem var. Kralım da yanımda. Gördüğünüz gibi yine hızlandırmaya vermişim zaten bunlarda. Evet, daha fazla uzatmadan dilerseniz bir tane canlı saldırı yapalım. O arada, e, diğer askerlerimiz de çıkar. Ama onun öncesinde ben bir tane saldırı tekrar göstereyim ki en alttaki saldırı tekrarımız gitmeden onu izlemiş olalım. Hemen daha fazla uzatmayalım. Çok fazla dırdır ettim, kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen ilk saldırı tekrarımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir köyümden sekiz vardı ve nasıl desem, e, yani biraz enteresan bir köydü. Bunun sebebi ise düzenle ilk defa rastladım ve kupası çok yüksekti. E, o yüzden mecburen saldırdım, daha doğrusu saldır, saldırmayı ben istedim. üç e, yıldız alamazdım, sebebini söyleyeyim.
Buradaki hava patlayıcı inanılmaz etkili arkadaşlar. Yani e, bilmiyorum siz de tecrübe ettiniz mi? Ancak ben bu köy binası sekizde kupa kasmadan önce bu kadar etkili bir birim olduğunu düşünmüyordum, sanmıyordum. Gereksiz bir şey olarak görüyordum ancak ciddi anlamda etkiliyor saldırınızı. Kaç tane saldırımdan kupa kaybettiğimi ben bilirim. Ee, sırf şu patlatıcı yüzünden bayağı can yakabiliyor. Bundan dolayı iki yıldız alıp çekileyim dedim. üç yıldızı hiç tenezzül bile etmedim arkadaşlar. Riske atmak istemedim. Görüyorsunuz zaten bu taraftan saldırdım ki e, ejderlerim direkt köy binasını alsınlar ve yüzde elliye de gidebilirsek gideriz. Gerisi önemli değil. Buradaki okçularımın o hava savunmasını yıkması da yüzde elliyi kurtardı diyebilirim. Hemen iki x'e alalım. Evet, görüyorsunuz ejderlerim ilerliyor. E, zaten yapacak bir şey yok bu saatten sonra yüzde elliyi de alıp çekileceğiz. yüzde yüz olması çok zor. Bir zorlayayım dedim buradan e, hava savunmasını alabilir miyiz falan derken kralımın oradan alması imkansız gibi bir şeydi. Ondan dolayı zaten siz de anlamışsınızdır sonuç nereye gidiyor. dört x alayım. Burada da biraz beklettim. Dedim en azından biraz x'ini vesaire alabilirsek, alabilirsek nedir ya? Alabilirsek iyi olur. E, çünkü baya bir maliyetli bu ejder saldırısı. Zaten size depolarımı gördünüz. Hiçbir türlü e, iksir neredeyse yok arkadaşlar. yirmi beş bin altın, yüz üç bin iksir, iki yüz altmış altı kara iksir aldık. Ve iki yıldızla yirmi iki kupa aldık. üç yıldızı alsak otuz üç kupa kazanıyorduk arkadaşlar. Siz düşünün. Hemen köyümüze dönelim. Ve bir tane canlı saldırı yapalım. Hemen aramaya başlayacağım. Ben daha fazla uzatmayalım. Hızlandırmamızın süresi geçiyor yoksa. Evet, yine köyün sekiz aramaya çalışacağım. Çünkü ordum onun için tasarlanmış bir ordu. Çok yüksek bir kupalı e, köy binası dokuzda aslarsa kolay alabileceğimiz, ona da saldırırız. Kupa bulmakta da aşırı zorlanıyorum arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Çıkmıyor köy. Yani önceki bölümlerde de konuştuk. Hele bir de bu kupalara çıktığımız zaman hiçbir türlü yani kupa bulamıyoruz. Valkyrie'li ordular da denedim, göreceksiniz. İşte golemli vesaire ordular da denedim ancak çok zorlanıyorum arkadaşlar. Valkyrie'lerin vesaire de düşük seviyeydi. Bundan dolayı da pek fazla etkili olmadılar. Onları da inceleyeceğiz birazdan. Dediğim gibi pek fazla güzel köy bulamıyorum maalesef. Elimden geleni yapıyorum yine de. Evet, burada güzel bir kupa var ancak bunu alamayız ya. Alamayız değil mi? Aynen. Alabilir miyiz? Yok, alamayız. <laughs> Devam edelim. Ee, birkaç köy daha beraber bakalım. Uzatmayalım. Ben tek başıma ara ararım olmadı. Bulamazsak. Evet, bakalım bunu da geçelim. Dediğim gibi bu şekilde elimden geldiğince kupa kasmaya çalışıyorum vakit ayırıp. Sürekli hızlandırma yapıyorum. Zaten Usta Ligi'ne çıktığımız zaman bin taş alacağız. Taştan sıkıntım yok bu hesabımda. Taşlık bir işim de yok. Hızlandırma yapıp ganimet de kasmıyorum. Yani rahatım o yüzden. Buradaki harcadığım taşlar hiç önemli değil benim için. Tabii ki çok fazla abartmadıkça bir şey bitirmiyorum zaten. Sadece hızlandırma için harcıyorum. Onun dışında bir sıkıntı yok. Çok fazla köy aradık, bulamadık arkadaşlar. Hemen ben bir köyü bulup tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar, bu köye saldıralım. Bayağı bir arama yaptım, bulamadım. Sinirim bozuldu. Buna saldıracağım artık.
Ee, nasıl saldıralım? Düşük kupası da var ancak dediğim gibi köy aramaktan ciğerim soldu arkadaşlar. Bir de bunun bölüm öncesinde de aramalar yaptım bir sürü, o yüzden dayanam dayanamıyorum yani, saldıracağım. Hemen şuradaki hava samasını yıktım. Ardından hemen klan kalemdeki domuzlar ve arkasından kendi domuzlarımı yollayacağım. Orada bayağı bir domuzum oldu şu anda. Bunlar oradaki hava samasını mesela temizleyecektir. Şuraya hemen bir tane şifa büyüsü de yollayacağım. Domuzlar nereye gidiyorsunuz ya? Neyse biz de bir yandan saldırımıza başlayalım da. Şuradaki birimler, kulübeler bize sıkıntı yaratabilir. Bundan dolayı ben birer tane ejderimi orada kullandım. Yapacak bir şey yok. Domuzlar da bayağı ilerledi bu arada. Gördünüz zaten bir sürü temizlik yaptılar. Her neyse şuradan hemen ben yine o öfke büyümüzün olmaması da biraz dezavantajlı. E, tam şifa aldık domuzlar için falan ancak o da biraz sıkıntı. Şu anda gördüğünüz gibi ejderler sıkıntı yaşıyor. Biraz hadi o hava samasını alalım ya. Aynen güzel. Şu anda fena ilerlem ilerlemiyoruz. Ee, umarım alacağız. yüzde yüz alabilir miyiz? Onu, o biraz benim kafamda soru işareti. Onun dışında iki yıldız alırız gibime geliyor. Büyük de konuşmayayım önden önden. Şu hava patlayıcı nasıl? Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl üflüyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Ta şuradaki ejdere üflüyor yani. Allah Allah. Kaç birimse bunun menzili, ta gidiyor şuradaki ejderi üflüyor ya sen. Bayağı bir sinirimi bozmuş arkadaşlar, siz de zaten fark ediyorsunuzdur. Bayağı bir kin tuttum o hava patlayıcısına karşı, hiç sevm- sevmiyorum yani. Sevmemeye başladım. Tamamen soğudum diyebilirim. Bu bölüm biraz uzun olacak gibi duruyor arkadaşlar. Bakalım. Umarım beğeniyorsunuzdur. Şimdi ejderler güzel ilerliyor. Aynen yüzde yüz alacağız arkadaşlar rahat bir şekilde. Şuradan ben hemen kralım yeteneğini de kullanayım. Bir yandan da bak bak buradaki barbar patlayacak mı? Yok, ölmedi. <laughs> O da güzel. Yukarıda ha Allah'a şükür orada bir şey yokmuş. Aynen sanırım sıkıntı yaşamadan alacağız arkadaşlar. Evet, on dört kupamızı tertemiz kılçıksız aldık. İnşallah böyle devam eder. Bir saldırı daha yapacağım kesinlikle. Ya bugün o ustaya çıkılacak arkadaşlar. Bu kadar net yani. Bugün o ustaya çıkılacak. O ödül alınacak. Ee, bu bölümün adı da o olacak yani. Yapacak bir şey yok. Uğraşsam da saatlerim de alsa yapacağım bunu. Evet, gördüğünüz gibi otuz yedi bin altın, üç yüz yirmi sekiz bin iksir, bin iki yüz on üç kara iksir aldık. on dörtte kupa kazandık. Köyümüze dönelim. Bu arada elli bin kara iksir olmuş. Gerçekten kara iksir kullanamıyorum arkadaşlar. Köyümden sekizde. E, kralım vesaire bitti. Sadece laboratuvardaki birimler var. Domuzum da on bir saat sonra bitiyormuş. Valkyrie'mi bassam yoksa e, Dalkav'ımı bassam ciddi anlamda kararsızım. Siz bana yorumlarda belirtebilirsiniz. E, sizin fikriniz ne? Hangisini önce basalım? Ben Dalkavuğu önden önden bitirmeyi Bitirmeyi istiyordum. Ancak e, bir yandan da şunu basmak istiyorum. Valkyrie'yi basmak istiyorum. Çünkü hem maliyeti yüksek hem de kullanmayı planlıyorum yüksek kupalarda vesaire. Dediğim gibi fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bundan ben hemen yine dörder tane basamadım. Aynen. Şuradan ejderlerine basam hızlandırmamız da bitti ancak önemli değil. Bir daha hızlandırma da basmak istemiyorum açıkçası. Ee, ona bir daha taş harcamayalım. Zaten saldırılarımız çok fazla var. Onları izlerken vesaire olur. Olmadı biraz daha beklerim, önemli değil arkadaşlar. Her neyse daha fazla uzatmayalım arkadaşlar. Dilerseniz hemen ilk saldırı tekrarımıza başlayalım. Hatta ikinci hemen geçiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada yine bir köy binası sekiz vardı ve nasıl desem kolay bir köy gibiydi. Çünkü hem duvarlar vesaire geç duvarla işimiz yoktu ancak e, savunmalarda fullmüş bu arada. Ben kendimle çalışıyorum şu anda. Yani düzeni pek fazla hoşuma gitmedi, hoşuma gitmedi açıkçası. Daha doğrusu hoşuma gitti. Şundan dolayı rahat bir düzendi gibi geldi bana. Kralımı yolladım buradan temizlik amaçlı ejderlerimin dışarı doğru gitmesini istemiyordum. Yukarıdan bir ejder, buradan bir ejder derken temizliğe başladık. E, buradaki hava savunmasına işte domuz olsa mesela çok rahat bir şekilde alabilirdik. Bu saldırılarda domuz yoktu yanımda. Onun biraz sıkıntısını yaşadım. Öfke büyüsü vardı gördüğünüz gibi. Oradaki tane ejderim rahat bir şekilde aldılar. Zaten bu saatten sonra da bu köyün önümüzde durması çok zor arkadaşlar. Kralım da alttan yeteneğini kullandım ve o da temizliğini epeyce bir yaptı. Hemen dört x alayım. Çok yavaş ilerliyor savaş. Çok fazla saldırı göstereceğim için bölümde çok çok uzun olmasını istemiyorum ben. Sizleri sıkmamak adına. Evet. Ejderlerim ilerliyor şu anda. Son olarak altın e, deposu. Daha sonrasında da yukarıdaki inşaatçı nedir kulübesinden sonra alttakini de yıktılar ve buradan yüzde yüz aldık. Konuşamadım bir anda. E, takıldım, kusura bakmayın. yüz yetmiş üç bin altın, iki yüz kırk dokuz bin iksir, bin sekiz yüz doksan beş kara iksir aldık. on altıda kupa kazandık. Hemen diğer saldırı tekrarımıza geçelim. Evet, gördüğünüz gibi burada farklı bir ordu kombinasyonu yaptım. Durdurayım. iki golem, on tane Valkyrie, on bir tane büyü, on bir tane, on bir tane <laughs> büyücü, sekiz tane de duvar yıkıcı aldım. Ee, yani enteresan bir ordu yaptım. Buradaki sıkıntı şuydu. Valkyrie'ler azdı ve büyücüler azdı. iki tane golem fazla kaçmıştı. Bundan dolayı ikinci saldırımda daha farklı bir ordu olacak. Gördüğünüz gibi Val-, Valkyrie'ler diyorum. Golemlerimi geniş şekilde yaydım. Arkasından büyücülerimi yolladım. Temizlikten sonra e, duvar da açtım bir yandan. Buradan Valkyrie'lerimi yollayacağım. Oradaki klan kalesinden ejder çıkması biraz bizi üzmüş olsa da pek fazla sıkıntı yaratmadı. Klan kalemden de sanırım Valkyrie'ler vardı. Şu anda hatırlayamadım. E, evet, merkeze kadar girdik. Valkyrie'lerim tamamen merkeze doğru ilerlerler. Buradaki şifa büyüsünü biraz kötü kullanmış olabilirim, kabul ediyorum. Ancak e, zaten iki yıldız hedefimdi arkadaşlar. Çünkü gerçekten Valkyrie'lerle, bu seviyedeki Valkyrie'lerle üç yıldıza gitmek zorlaşıyor. Çabuk ölüyorlar. Diğer Valk-, Yüksek seviye Valkyrie'ler gerçekten etkili ancak bu seviyedekiler biraz sıkıntı yaratabiliyor. Bundan dolayı iki yıldız alırsam temi-, tertemiz, e, çekilir giderim dedim. Ve onu da aldık bu şekilde. Evet, bayağı da ilerlediler bu arada. Yani kötü de saldırı olmadı. Ancak dediğim gibi, e, çok da etkili değillermiş bu seviyedekiler. Savaşta bitirdim zaten bir şey olmayacağını fark edince. altmış bin altın, kırk iki bin iksir, üç yüz doksan yedi kara iksir, on beşte kupa kazandık yüzde yetmiş dört ile ve iki yıldızla. Hemen diğer saldırı tekrarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yine burada Valkyrie bir ordu ancak bu sefer farklı bir kombinasyon vardı. Bu sefer gördüğünüz gibi bir tane golem, on dört tane Valkyrie, dokuz tane büyücü, yedi tane de duvar yıkıcım vardı. Yanında da iki tane de büyücü, büyücü diyorum, okçu vardı. Okçular da böyle köşedeki bu, e, birimleri temizlemek için kullandım. Gayet etkili bir yöntemdi bu. Hatta dört tane varmış. Klan kalemde de dev vardı. Özellikle dev aldım ki, e, biraz daha sağımı oyalasın. Ve işte gördüğünü söyleyebilirim. Merkeze doğru ilerliyorlardı. Etraftaki birimler temizlenince direkt Valkyrie'lerimi yolladım, gördünüz. Orada duvara vesaire vurdular. Daha sonrasında merkeze doğru girdiler. Bir tane dev bomba patladı ancak pek fazla etkili olmadı orada. E, hemen bir tane de öfke büyüsü kullandım şifadan sonra. Duvarı ne kadar hızlı yıktıklarını görüyorsunuz. Gerçekten bir araya geldiklerinde affetmiyorlar arkadaşlar. Mükemmel bir asker oluyor e, Valkyrie'ler. Bayağı bir ilerlediler merkezde, gördünüz. Daha sonrasında yukarıdan da bu arada bir, bir kısmı da yukarıda ilerliyor. Evet. Zaten yüzde yüze gitmeyeceğini siz de anlamışsınızdır. Çünkü beraberlik olmadı ilerisinde. Bazı o tarafa gitti, kral başka yere gitti falan. Yani hatalı saldırdığımı düşünüyorum ben bu Valkyrie saldırılarında. Zamanla onu da çözmeye çalışacağım. E, bakalım inşallah iyi olur. Domuzlarım zaten dört oluyor. dört olduktan sonra domuzlu saldırılarda planlıyorum arkadaşlar. O, ordu önerileriniz varsa onları da bana yorumlarda yazabilirsiniz. Evet, daha fazla zaten bekletmenin manası yok. dört x'i alalım. Görüyorsunuz zaten kralım da yukarıdan yeteneğini kullandım. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Evet, burada iki yıldızla da mükemmel bir kupa kazandığımızı söyleyebilirim. otuz yedi bin altın, yüz doksan beş bin iksir, iki bin kara iksir aldık. iki yıldızla yirmi dörtte kupa kazandık. Rakibimiz Usta üç ligindendi. Bundan dolayı bu kadar yüksek bir kupa kazandığımızı düşünüyorum ben. Hemen diğer saldırı tekrarımıza geçelim. Evet, görüyorsunuz yine asla dönüş on tane ejderlip saldırdı ve bir köyün nasıl yedi denk geldi. Vallahi arkadaşlar kusura bakmasın kimse. Buldum mu affetmiyorum, mecburen saldırıyorum. Çünkü gerçekten kupa kasma konusunda sıkıntı yaşıyorum. Köy bulamıyorum yani. E, köy, köy binası yediymiş altıymış falan hiç fark etmez. İdeal bir kupası varsa e, saldırıyorum. Çok fazla bir kupa teklifi yoktu ancak dediğim gibi köyü bulamadım. Ben de bu denk gelince hazır kupa yüzde yüz alırız tarzında düşündüm ve saldırdım. Öyle de oldu zaten. Burada bir tane hız büyüsü kullandım direkt, direkt merkeze girmeleri açısından. Bu arada saldırı kolay da geçmedi, bunu da söyleyeyim. Bir ara dedim alamayacak mıyım falan. Ancak Allah'tan sıkıntı yaşamadık. Orada kralın vesaire bayağı bir iş gördüğünü söyleyebilirim. Evet, görüyorsunuz kral merkeze doğru ilerliyor. Yeteneğini kullandım, hemen oradaki hava samasını alalım da ejderlerimi öldürmesin diye ve başarılı olduk. Alttan bir baktım bir sürü ejder dolanıyor falan. Dedim o saatten sonra zaten bir sıkıntı olmaz. E, yüzde yüze doğru ilerleriz.
Yukarıdaki bir tane kulübe vardı. Onu yıktılar. Sonra aşağıya doğru ilerliyorlar ve diğer kulübeyi de alıyorlar zaten, görüyorsunuz. Ve buradan da yüzde yüz aldık arkadaşlar. Rahat bir şekilde yirmi dokuz bin altın, yüz bin iksir, beş yüz yetmiş kara iksir, on bir de kupa kazandık. Hemen diğer saldırı tekrarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, yine görüyorsunuz burada sekiz ejder, sekiz domuz binici saldırısı var. Bu orduya döndüğümün ilk saldırısıydı bu ve başarılı olduğumu düşünüyorum. Klan kalemde yine devler vardı. Onlar savunmaları oyalarken arkasından domuzlarımı yolladım ve e, hava savunmasını almayı hedefledim. Başarılı da olduğumu düşünüyorum. Onlar onu alırken bir yandan da saldırma başladım ki e, nedir? Kulübeler biraz sıkıntı yaşatabiliyor arkadaşlar zamandan dolayı. Bundan dolayı birer tane ejderimi bıraktım ancak bu sefer de ejderler az kaldı. Ama çok büyük problem oldu mu olmadı. Konuşamadım bir anda. Olmadı arkadaşlar. Boğazıma bir şey takıldı, kusura bakmayın. Evet, olmadı dediğim gibi üç kez tekrarladım. Bu arada şu anda acayip saçmaladım, kusura bakmayın. E, bazen böyle olabiliyor biliyorsunuz. Evet, merkeze doğru ejderlerim ilerledi. Orada bir tane domuzum hala ölmemiş. D bombadan sonra pert oldu, pastırma oldu orada. Evet, dört x alalım. Zaten bu saatten sonra bir şey olacağı, bir şey olacağı da yok. Alttaki e, dediğim gibi onlar biraz sıkıntı yaratıyor bu kulübeler. E, tek problemimiz o, gerisi kolay oluyor. İki tane basılmasını aldıktan sonra. Evet, orada kral da peşliyorlar şu anda. Onu da indirdiler ve e, buradaki kulübeden sonra dediğim gibi altta kulübeyi alacaklar ve yüzde yüze gideceğiz. Hemen bitsin savaşta bekliyorum. Ve bitti. Evet. iki yüz yirmi üç bin altın, kırk dokuz bin iksir, bin yüz yetmiş dokuz kara iksir aldık. on üçte kupa kazandık. Hemen diğer saldırı tekrarımıza geçelim. Son saldırı tekrarımıza da gördüğünüz gibi yine bir köy sekiz vardı. Ee, yine domuzlu bir ordum vardı. Domuz ejder binicisi. Bunu bayağı bir sevmeye başladım. Yine iki yıldırım bir depremle oradaki e, bir tane havsamasını yıktım ve arkasından e, yine devlerim ve arkasından tekrardan domuzlarımı yolladım. Merkeze doğru ilerlerler. Bu gerçekten güzel oldu. Orada bir tane şifa büyüsü yolladım ve göreceksiniz e, büyücü kulesinden sonraydı sanırım. Yok, direkt oraya gitmişler. E, hava savunmasını yıktılar. Bu gerçekten çok güzel oldu. Yani yıkılmasaydı da güzel geçerdi bu savaş, ancak yıkmaları daha da güzel oldu diyebilirim. Hemen iki x'i alalım. E, bayağı bir yavaş ilerliyor çünkü ejder saldırısı, bir de az ejderimiz var. Bundan dolayı biraz sıkıntı yaşatıyor, yaşatıyor olabiliyor yani. Enteresan bir cümle oldu, kusura bakmayın. E, evet, ilerliyor şu anda ejderlerim. dört x'i alalım, bekleyelim ve yüzde yüze doğru ilerlemesini görelim. Zaten sonra zaten bir şey olup olmayacağını siz de fark etmişsinizdir arkadaşlar. Gerçekten güzel saldırdığımı düşünüyorum bu saldırıda.
Sonlara doğru biraz e, ölü, ölüyor gibi oldu ejderlerim ancak yaratmadı bize. Özellikle de sağda solda birim olmaması bizim açımızdan güzel oldu. Sadece birim vardı. Bunlar biraz problem yarattı. Ancak dediğim gibi çok fazla problem olmadı bizim açımızdan. Ve bunları da yıktıktan sonra yüzde yüz alıyoruz bu köyden de. Güçlü bir köyde ancak üstesinden geldik. seksen iki bin altın, yüz elli dokuz bin iksir, iki bin dört yüz otuz iki kare ekstra aldık. on altı kupa kazandık. üç yıldızla hemen köyümüze dönelim. Aynen bakalım ordumuz hazır olmuş. İksirimiz. Oo, daha dokuz dakikası var. Ben bunu taşlarım aga. Aynen. Bunu taşladık. Ee, hemen şuradan da basayım bunu da. Aynen. Ordumuz bu şekilde hazır oldu. Hemen saldırı yapalım. İnşallah on iki kupa kazanırız da e, sonunda biter arkadaşlar bu olay. Güzel bir köy bulalım bakalım. Ee, inşallah dediğim gibi on iki kupa kazanabileceğiniz bir köy buluruz. Ve daha sonrasında hallederiz arkadaşlar. Ee, ödülümüzü alıp bölümü kapatırız. Güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum ben. Uzun oldu. Ee, umarım beğeniyorsunuzdur bu serimizi. Devamını da getirmek istiyorum ben. Her ne kadar zorlansam da e, gerçekten beni bayağı zorluyor bu hesap. E, Çünkü asker seviyelerde zaten ortada domuzun da yeni dört oluyor. Bundan dolayı saldırı saldırı stratejim az arkadaşlar. Böyle bir sıkıntımız var. Hemen devam edelim birkaç tane köy daha. Bakalım beraber, olmadı ben tek başıma aramaya devam ederim. Evet arkadaşlar, bu köyü buldum. Kolay bir köy. on iki kupa ihtiyacımız vardı ve bu köyü inşallah yüzde yüz alırsak on iki kupamızı kazanmış olacağız ve bu serüven en azından şimdilik bitmiş olacak. Ustaya çıkmış olacağız inşallah bir sıkıntı yaşamadan. Şimdi nasıl bir yol izlesek acaba? Bu köyü biz rahatça alırız gibime geliyor. Çok da büyük konuşmamakta fayda var. Şimdi öncelikle ben şunu iki yıldırım bir depremle almak istiyorum. Bir tane de deprem yollayacağım. Ve hangisini alsak acaba? Ben buradaki şeyi mi alsam? Orada acaba, ama orada domuzlar ölür mü diyeceğim de sanmıyorum ya. Şunu yollayalım. sekiz tane de domuzumuzu yollayalım arkasından. Hemen şurada bir tane şifa yollayacağım. Hiç kusura bakmasın kimseye, riske atamam. Hemen yukarıdan da ejderlerimi yollayacağım arkadaşlar. Ee, bu arada kralımız da yokmuş. İnşallah zamandan problem yaşamayız. Bu arada zaten köy domuzlar alacak gibi geliyor bana. Bayağı bir temizlik yaptılar şu anda. Şurada hemen bir tane daha ejder yollayacağım. Bakalım nasıl ilerleyecek savaş. Hadi bakalım ilerleyin. Aslanlarım benim. Zaten domuzlar dediğim gibi bitirdi arkadaşlar köyü. Ejderlere bir şey kalmadı. O yüzden ben böyle rahat bir şekilde ejderlerimi... Oha, o neydi ya? üç tane Tesla bir anda çıktı, ödüm koptu arkadaşlar, ne oluyor falan. Evet. E, sanırım Usta Ligi geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi ihtiyacımız on iki kupaydı. on dört kupalık ko- kolay bir köy bulduk. E, gerçekten güzel oldu bizim açımızdan bu. Zorlanmadan Usta Ligi'ne çıkacağız. Son birkaç saniyemiz kaldı diyebilirim Usta için. Köyün sekizde Usta'ya çıkıyoruz. Çıktık diyelim hatta.
Evet, şu anda köy binasında yıkıyorlar. Bir sürü ejderim hala hayatta. Dediğim gibi domuzlar bayağı iş gördü arkadaşlar. Üçüncü seviyesi bile güzel iş görüyormuş. Bunu fark ettim ben. Pek fazla güçlü olduklarını bilmiyordum bu seviyede. Ee, dediğim gibi köyün yarısını zaten onlar temizledi. Kral, kral da burada yazık. Kafasında yıldızlar uçuşuyor. dört yıldız var. Biz üç yıldız alacağız. E, bir yıldız fazlalıkmış orada. Evet, devam edelim. E, şu anda herhalde hiçbir ejderim ölmedi diye düşünüyorum arkadaşlar ben. Bilemeyeceğim onu. Ve evet arkadaşlar, Usta Ligi'ne son e, saniyeler kaldı diyebilirim arkadaşlar. Usta Ligi'ne saniyeler. Üfleyin aslanlarım. Hadi bakalım. Ve Usta Ligi geldi arkadaşlar. on dört kupayla Usta Ligi'ni almış olduk bu şekilde. yüz yetmiş dokuz bin altın, yüz altmış sekiz bin iksir, bin yetmiş karakter aldık. on dörtte kupa kazandık. Köyümüze dönelim. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki bin altı yüz iki kupadayız. Başarının da kilidi açılmış. Ee, işte bir şeyler bir şeyler. Usta üç ligi köyümden sekizde Usta üç ligine çıktık. Usta ligine çıktık diyeyim. Buradan da ödülümüzü alacağız tabii ki bin taş ve beş yüz X P alacağız. Level de atlayacağız bu arada sanırım. İnşallah bakalım. O da güzel olacak. bin taşımı alıyorum ve level de atladık bu şekilde. iki bin taşa çıktık bir daha. Gerçekten güzel oldu bu. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonunda istediğimiz hedefe, ilk hedefimize daha doğrusu ulaşmış olduk. Sıra şimdi Şampiyon Lig'de arkadaşlar. Dediğim gibi ilk hedefimiz olan Usta Ligi'ne çıktık bu şekilde. Asıl mesele bundan sonra başlıyor. Şampiyon Lig daha zor olacak. Umarım başarabilirim, zaman ayırabilirsem e, çıkmaya çalışacağım, elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Sizlerin de destekleriyle. Devamlı için kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz ne kadar emek olduğunu, ne kadar uğraş verdiğini, uğraş gerektirdiğini. Umarım beğeniyorsunuzdur. Her, her şey sizin için. Tekrardan söylüyorum, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Varsa herhangi bir sorunuz, düşünceniz yorumlarda yazabilirsiniz. Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşünceye dek hoşça kalın.